Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar, İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah, şükür bizler de iyiyiz. Gene gece bahislerimizi, yani akşam bahislerimizi sizlere çıkarttık arkadaşlar. Bahislerimizi gene değerli bir şekilde oranlarına bakarak ve galibiyetlerine bakarak, iç saha dış saha atmış oldukları gollere bakarak, ilk yarı gol atıp atmadıklarına bakarak, genel itibariyle toplam gollerine bakarak vesaire, cartı curtu bakarak arkadaşlar sizlere yaklaşık 16, 18, yani daha doğrusu bir tanesine canlı bahis vermiştim. 18 tane bahis sizlere çıkarttım. İsteyenler aralarından değerlendirebilir. Tutma olasılığı yüksek bahisleri tercih ediyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir şekilde kimseden bahis almıyorum. Kimseye bağlı değilim. Herhangi bir şekilde site temsilcisi de değilim vesaire de değilim. Bizler burada kendi fikirlerimizi sunup sizlere bahisler veriyoruz. Herkesin ulaşabileceği bahisleri sizlere veriyorum. O yüzden de kanalımıza değer vermeyi unutmayın arkadaşlar. Yani like atmayı unutmayın. Telegram grubunda canlı bahis ile ilgili arkadaşlar varsa canlı bahisle devamlı fırsat buldukça oynadığım ya da oynamasam bile oynamayı düşündüğüm bahisleri sizlere veriyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gene %80 %90'lık gibi canlı bahiste de bir ortalamamız var. Gayet güzel gidiyor arkadaşlar. Sizlere tavsiyem dediğim gibi kanalımıza like, buton vesaire cartlar curtlar vermeyi unutmayın. Barcelona ve Real Madrid maçında gerçek açık konuşmak gerekirse bol gollü geçeceğini düşünüyorum. Açık konuşmak gerekirse Basel maçında da deplasmanın bir tane gol atacağını düşünüyorum. Çünkü deplasman gayet formda atmış olduğu ve oynamış olduğu oyunlara bakarak da değerlendirin. Lugano da kötü bir takım değil arkadaşlar. Ajax ve PSV maçında 2.5 üstüne kadar çıkacaklarını tahmin ediyorum. Nars maçında da ortalamasının üzerinde attıkları golleri ve özellikle böyle bahislerde ilk yarı bir gol ihtimali yüksek oluyor arkadaşlar. Solna maçında da aynı şekilde ilk yarı bir gol düşünüyorum. Çünkü iki takım da formda. Gerçi iki takımın da formda demiyorum ama atması ve yenmesi gereken bir maç olduğu için kıran kırana bir mücadele edeceklerini düşünüyorum. Manchester United maçına gelirsek arkadaşlar, Liverpool maçına 2.5 üst barajını açacaklarını düşünüyorum. Çünkü şöyle söyleyeyim, United ve genelde Liverpool maçta genelde bol gollü geçiyor ve özellikle ve özellikle İngiltere'nin iki takım da bol gollü karşılaşmasının olacağını düşünüyorum. Açık konuşmak gerekirse arkadaşlar Stuttgart maçında da kesinlikle kesinlikle bir golün ihtimali, ilk yarı bir gol üzerine değerlendirdim. Tutma olasılığı yüksek diye düşünüyorum. Fenerbahçe'nin kendi sahasında genelde gol yemeye alışkın olduğu bir takımı düşünüyorum ve özellikle ve özellikle Fenerbahçe'nin formu çok düşük olduğunu düşünüyorum. Hızlı ve gollü bir maç geçeceğini düşünüyorum. Fenerbahçe 5 tane de atsa, 3 tane de atsa, 2 tane de atsa bir tane kalesinden gol bulacağını düşünüyorum ki kalecileri çok çok iyi bir iyi bir formda değil arkadaşlar, açık konuşmak gerekirse bir gol düşünüyorum. Genk maçında ilk yarında kesinlikle ikisinden de birer gol bekliyorum. Özellikle ilk yarı 0-5 üstü tercih ettim. Yani anlatmak istediklerim şimdi tek tek de orada değerlendirmek istemiyorum ama söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Daha da fazla videoyu uzatmak istemiyorum çünkü bahisler başlamaya yakın. Inter ve Juventus maçında da şöyle gözüme kestirdim. Genelde bu iki takımda da ilk yarı yani hızlı başlıyor ve gol olma ihtimali de yüksek olduğunu düşünüyorum arkadaşlar.